Merhaba arkadaşlar, Melek Anne'nin mutfağına ve kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Deniz Hanım'ın canı kurabiye çekti yine arkadaşlar. Çok az malzemeyle güzel bir kurabiye yapacağız. Az gel bu tarafa anneciğim. Burada arkadaşlar 100 grama yakın çoğunluk tereyağı. Şöyle bir yemek kaşığı da margarini bıraktım. Yani 100 gram yağımız olmuş olacak. Evet. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimiz var. Önce pudra şekerimizi ve yağımızı şöyle güzelce elimize bir ezelim. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu arkadaşlarım yoğurdum var. Kabartma tozum, vanilyam ve burada yapmış olduğum vişnem. Yazdan vişne bırakmıştım dolaba. Bunu biraz fındık fıstık içine isterseniz koyabilirsiniz. Ben vişnemi güzelce suyla ve nişastayla böyle biraz bağladım. Bunu da hazır. Şimdi unumuz da var. Öncelikle yağımızı ve pudra şekerimizi elimizde bir ezelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pudra şekerimi, tereyağımı ve margarinimi önce şöyle elimle ezeyim arkadaşlar. Daha sonra yoğurt ve sıvı yağımı da ilave ettim. İsterseniz mikserle de çırpabilirsiniz ama insanın elinin lezzeti kadar olmuyor arkadaşlar. Elde daha çabuk da eriyor el sıcaklığıyla. Şimdi bunları da bir güzelce karıştırayım. Kabartma tozumu bir paket, vanilya bir paket, şekerli vanilya. Bunları da şöyle karıştıralım. İyice karıştıralım, ezelim elimizde. Şimdi ununu ilave edelim. Uzaktan 3 yemek kaşığı da nişasta. Ama küçük yemek kaşığı arkadaşlar. Büyük yemek kaşığıyla 2 tane. Sonra 1 bardak un. İkinci su bardağı unun. Önce bir karıştırayım. Şöyle elimle yoğurayım.
Mutlaka elimizde kurabiyeleri spatula falan fazla kullanmayalım arkadaşlar. Gerçekten el ısısıyla spatula aynı değil. Şimdi üçüncü bardağı dolduralım. Üçüncü bardak arkadaşlar. Dördüncü de doldurur musun Deniz? Dördüncü bardağımı da döküyorum arkadaşlar. Onu da bir yoğuralım. 4 bardak unumuzu koyduktan sonra şimdi bundan sonra biraz dikkat edelim arkadaşlar. Önce bir yoğuralım. Ele yapışmayan ama akışkan bir hamur hazırlayacağız. Evet, 4 bardaktan sonra yarım bardak daha un ilave ettim. Artık bundan sonra un ilavesi şu anda yok hamurumuza. Bir yoğuralım arkadaşlar. Yani 4 bardak yaklaşık artı 2,5 yemek kaşığı falan, 3 yemek kaşığı bile değil un. Güzelce bunu ben yoğurayım. Daha un katmayacağım arkadaşlar. Bakın dostlarım, şöyle harika bir hamur. Elime yapışmıyor ama akışkan bir hamur. Görüyor musunuz? Öyle harika bir hamur oldu. Şimdi bundan şöyle bir parça kopartıp buraya bırakıyorum. Şöyle. Ve bu hamurumuzun içine vişnemizden şöyle biraz ilave edeceğiz. Tabi üzerine bir yemek kaşığı da un koyacağım gerekirse. Şöyle vişneli sosumdan bıraktım. Evet dostlarım, şimdi hamurumuzu yine eski kıvamına getirmek için 2-3 kaşık un ilavesi yaptım. Şöyle güzelce ne yoğuracağım. Bunu da aynı diğer hamurun kıvamına getireceğim. Arkadaşlar lütfen deneyin. Harika bir lezzet oluyor.
Doğal vişne. Boya yok, bir şey yok. Dostlarım, şu renginin güzelliğine bakar mısınız? Şimdi ne yapıyorum? Bu biraz katı, diğeri biraz sıvı, değil mi? Bunu ikisine birleştireceğiz şöyle. Bakın dostlarım. Şöyle tepsime güzelce dizeyim. İsterseniz bakın. Şöyle içini açıp bu malzemeden koyup kapatabiliriz. Nasıl canınız isterse. Önemli olan o tadı alabilmek. Evet dostlar, içini açtım. Vişneli harçtan bıraktım. Güzelce kapatıyorum ve çeviriyorum. Hepsini böyle yapacağız. 160 derecelik fırında yaklaşık 15 dakikada pişer arkadaşlar. Piştikten sonra servisini vereceğim inşallah. Ve elime bir tane böyle aldım. Şöyle elimle bastırdım bakın arkadaşlar. Bunu bıraktım. Aynısından vişneli aldım. Onu da elimle böyle ezdim ve bunun üzerine bıraktım. Sonra elimde yuvarladım. Bakın böyle de yapabiliriz. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Evet dostlarım, bakın kurabiyelerim ne kadar güzel gözüküyor. Şöyle üzerlerine ben biraz dökmüştüm pudra şekeri. Yine göstereyim sizlere. Şöyle üzerinde güzelce pudra şekerini döktüm. Güzelce servisimi hazırladım. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna. Beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butona basın. Ama mutlaka bu kurabiyeyi yapın arkadaşlar. Kanalımıza üye olun. Kanalımıza üye olmak ücretsizdir arkadaşlar. Instagram adresim Melek Annenin Mutfağı Official. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Şöyle kurabiyemi içinde size göstermek istiyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Evet dostlarım, bakın kurabiyelerim ne kadar güzel gözüküyor. Şöyle üzerlerine ben biraz dökmüştüm pudra şekeri. Yine göstereyim sizlere. Şöyle üzerinde güzelce pudra şekerini döktüm. Güzelce.